Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde Ziraat Türkiye Kupası birinci sırada, ikinci sıraya Mete Vardar'ın söylemine göre teknik direktör arayışı geldi. Yani birinci sırada teknik direktör arayışı değil diyor Mete Vardar. Ama biz şimdi genel olarak topladığımız bilgileri sizlerle paylaşalım. Beşiktaş'ta iki sakatlık şoku var. Ondan sizlere bahsedeceğiz ve Semih Kılıçsoy'la ilgili iki iddia var. O iki iddianın neler olduğundan bahsedeceğim. Genç oyuncular tekrar 11'e dönüyor. Bunu da sizlerle paylaşalım. Hasan Arat teknik direktör konusunda %50 %50 yerli yabancı diye konuştu. Onu da söyleyelim. Samet Aybaba'nın sözlerinde çok dikkat çekici noktalar var. Onlardan da bahsedeceğiz. Arsenal Beşiktaş ilişkisinde neler olacak ve sürpriz bir isim Beşiktaş'ın teknik direktör listesine girdi. O isimden de bahsetmeye çalışacağız. Fernando Santos'un tazminatı konusu gerçekten çok ciddi bir gündem oldu ve Fernando Santos'la Cenk Tosun arasında yaşanan krizden de biraz bahsedeceğiz ve El Musrati konusu da çok dikkat çekici bir bilgi, ondan da paylaşacağız. Hemen size sıraladığım şekilde bir şekilde iletmeye çalışacağım. Özellikle şöyle söyleyelim, İngilizler transferi abarttı diyeceğim bir başlığımız da var. Ondan da bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Beşiktaş'ta iki sakatlık, Semih Kılıçsoy ve Mert Günok'un sakatlıkları var. Semih'in Ankaragücü maçında, lig maçında oynama ihtimali çok düşük. Mert Günok'un ihtimali var. Bu arada unutmadan hemen eklemek istiyorum. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorum, beğeni ve eleştirileriniz, özellikle de abone olarak verdiğiniz katkı bizim için çok çok değerli. Hemen ikinci başkan Hüseyin Yücel'in sözlerine bakalım. ZTK'ya yabancı VAR hakemi istiyoruz diyor Ziraat Türkiye Kupası'na. Madem Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a lig şampiyonluğu için geldi, biz de Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmak istiyoruz. O zaman bize de VAR hakemi gelsin dedi. Ve Semih'e herhangi bir teklifin olmadığını söyledi. Fakat bu teklifin olmadığı sözlerini bir şekilde boşa çıkartacak bir Almanya haberi geldi. Ondan da bahsedeceğim. Ve en yüksek bedelle satacağımız oyuncu olacak, ondan emin olun dedi. Bunu söyleyelim.
Şimdi Serdar Topraktepe göreve başladı. Biliyorsunuz Samet Aybaba'nın altında beraber çalışacaklar. Ve Serdar Topraktepe'nin göreve gelmesiyle 4 oyuncu, ikisi genç, 4 oyuncu geri dönüyor. Yani 11'e dönüyor. Tayyip Talha ile ilgili Samet Aybaba'nın da olumlu sözleri var. Demir Ege Tıknaz ve bunun dışında sezon ortasında gelen Joe Worrell'la El Musrati'nin de 11'e döneceğini söylemem gerekiyor. Hemen devam edelim. Hasan Arat'a sordular. Teknik direktörümüz yerli mi olacak, yabancı mı olacak diye sordu basın mensupları ve yanıt %50 yerli, %50 yabancı. Yani Sergen Yalçın'la ilgili de böyle bir düşüncesi olduğunu anlıyoruz ama %50 de yabancı düşüncesi olduğunu söyleyelim. Benim düşüncem, biraz sonra tek tek sayacağım isimleri ama Edin Terzic onun kafasındaki ilk isim gibi geliyor başkanın düşüncesinde. Şimdi Samet Aybaba'nın sözleri, o da basınla bir toplantı yaptı. Gerçekten de söylediği sözler dikkatle seçilmesi gereken sözler olmasına rağmen biraz özensiz seçilmiş sözler olarak geldi bana. Mesela diyor ki elimizde çürümüş bir takım var. Yani şimdi bu takım bu oyuncularla Ziraat Türkiye Kupası oynayacak. Böyle bir cümle nasıl kullanırsınız? Bence çok yanlış Samet Aybaba'nın. Yani çürümüş bir kadro dediğiniz zaman bu oyuncular hepsi çürük, atmamız gerekiyor diyorsunuz ve bir yandan da hem üçüncülük mücadelesi hem de Ziraat Türkiye Kupası mücadelesi veriyorsunuz. Elimizde hazır hiçbir şey yok diyor. Ya bu da bir başka önemli nokta. Neden? Çünkü Hasan Arat gelirken her şeyimiz hazır. Geldiğimiz anda başlayacağız. Düğmeye bastığımız anda göreceksiniz her şeyin hazır olduğunu demişti. Burada elimizde hazır hiçbir şey yok diyor Samet Aybaba. Kadromuz rakiplerin gerisinde diyor. Ben buna da şöyle katılıyorum. Evet, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın gerisinde olabilir ama en azından diğer takımların önünde. O zaman bu sonuçlar kabul edilebilir sonuçlar değil. Sergen Yalçın'la görüşmedik diyor. Elimizde de geniş bir liste var. Hem transfer açısından hem de teknik adamlar açısından. Şimdi biraz sonra o teknik adamları da söyleyeceğiz ve en çok merak edilen noktada kadro dışı oyuncular olacak mı cümlesiydi. O noktada da kadro dışı oyuncuların olmayacağını söyledi. Peki Feyyaz Uçar neler söyledi? Devre arasında 20 hocayla görüştük diyor. Yani Fernando Santos böyle hani bizim ilk tercihimizdi, gittik aldık durumu söz konusu değil. Demek ki Fernando Santos hiç uyum sağlayamayacak bir hoca getirildi. Hemen şunu da söyleyeyim. Sergen Yalçın gelirse olur mu diyenler var. Şimdi şöyle vurgulamam lazım. Fernando Santos'u hangi futbol felsefesi ile buraya getirdiniz sorusunun yanıtını vermem lazım. Çünkü Beşiktaş önde oynamak ister, Beşiktaş coşkulu oynamak ister, Beşiktaş topa sahip olarak oynamak ister. Bu hocayla bu cümlelerin yan yana gelmesi bile mümkün değildi ve siz o hocayı getirdiniz. Yani bir anlamda 20 Hocayla görüşüp onu getirmek gerçekten de çok dikkat çekici bir durum. Arsenal'le bir işbirliği var. Fulham ve Arsenal'le görüştü Kaan Şakul, yönetici Kaan Şakul ve şimdi bakın burada çelişki başlıyor. Herkes bize dedi Semih Kılıçsoy'u, Muçi'yi, El Musrati'yi ve Gedson'u sordu diyor. Gedson Fernandes'i. Şimdi bir yandan işte Semih'e <clears throat> teklif yok. Diğer taraftan herkes soruyorsa zaten bu teklif demektir. Şöyle düşünelim. Resmi teklif geldiğinde zaten iş bitmiş oluyor. KAP bildirimi geliyor. Onu da özellikle söyleyelim. Peki Beşiktaş'ın hoca adayları arasında kimler var? Ondan bahsedelim. Geniş bir havuz oluştu Beşiktaş'ın hoca adayları. Tıpkı o Fernando Santos gelmeden önceki gibi. O zaman da 20 hocayla görüştük demişti Feyyaz Uçar. Hansa Flick, Niko Kovac var. Lampard var, Gennaro Gattuso var, Sergen Yalçın, Edin Terzic var. Ben galiba bu son iki adayın önde olduğunu düşünenlerdenim. Diğer adaylar biraz daha ikinci planda. Peki bir sürpriz aday var demiştik. Kim bu sürpriz aday? Ondan da bahsedelim. O da Erol Bulut. Biliyorsunuz Fenerbahçe'de teknik direktörlük yapmıştı. Şimdi Cardiff City'de onunla ilgili de bir çalışma yapıldığı bilgisi elimize ulaştı. Ama yani ne kadar doğru olabilir ya da ne kadar gelmek ister, burada bir hayli canı yanmıştı, onu söyleyelim. Gelelim Fernando Santos'un şu çok konu olan tazminatına. Yani çok konu olan diyorum çünkü bir hayli abartıldı. Yönetim bundan şikayetçi oldu. Ama ben şimdi söyleyince rakamları diyeceksiniz ki kardeşim o olmasa bile bu facia. 865 bin euro ödeme aldı şu ana kadar. Ve 150 bini kendisine, 350 bini de teknik ekibine, 500 bin euro da tazminat aldı. Yani 5 ayda alacak, 5 taksitte alacak. Ve totalde şu çıktı karşımıza. 3 ayda 1 milyon 365 bin euro para kazandı. Yani ekibiyle birlikte 1 milyon 365 bin euro. Ya Beşiktaş'ın paraları bu kadar kolayca çarçur edilmemeli arkadaşlar. Onu özellikle söylüyorum. Bu arada Rıza Çalımbay'a da bir ay için bir ay çalıştı çünkü 7 milyon ekibiyle birlikte ödendiği söyleniyor. Hani işte anlayın devede kulağın ne olduğunu buradan anlıyoruz. Peki başta başlıklar olarak verdiğimiz bir konu vardı. Ondan da bahsedelim. Cenk Tosun Fernando Santos arasında son maçtan önce, Samsunspor maçından önce bir gerilim yaşandığını, Cenk Tosun'un Fernando Santos'un odasına girerek bir hışımla ben niye yedekteyim, niye oynamıyorum dediğini, Fernando Santos'un da patron benim, ben kimi istersem onu oynatırım dediğini söyleyelim. <coughs> Asıl önemli Bir noktayı da sona bırakacağım. Ondan da bahsedeceğim. <coughs> Burada Semih Kılıçsoy konusunda söylediğimiz bir nokta vardı. Hani teklif yok diye. Eintracht Frankfurt 12 milyon euroluk teklifle Beşiktaş'ın kapısını çalmaya hazırlanıyor Semih Kılıçsoy için. Tabii Beşiktaş 12 milyon euronun üstünde düşünüyor anladığım kadarıyla. Çünkü en yüksek bedelle giden oyuncumuz olacak demişti Hüseyin Yücel. Buna da bakacağız. Şimdi El Musrati konusunda da bir nokta ortaya çıktı. Hani biraz sır perdesi aralandı. El Musrati de son haftalarda oynamıyordu ki Serdar Topraktepe ile oynamaya başlayacak. Oradaki durum ne derseniz onu da anlatayım hemen size. Neden yok sorusunun yanıtı. Fernando Santos bu oyuncunun transfer edileceği zaman diyor ki ben oyuncuyu çok iyi tanıyorum. Birincisi çevre kontrolü yok. İkincisi iki yönlü oynama becerisi yok. Satın almaya değmez diyor. İşte buna rağmen Beşiktaş transferi gerçekleştiriyor. Biliyorsunuz o dönemde çok heyecan oluştursun diye böyle bir transfer yapmıştı. Ve Fernando Santos'la biraz da yolların ayrılmasında bu noktaların, Cenk Tosun, El Musrati gibi noktaların da önemli olduğunu, anlaşmazlıkların önemli olduğunu söyleyelim. Ve son olarak Rumen basınının haberi. Lucescu geliyor diyor Beşiktaş'a. Bu kez teklifi kabul etti. İddia bu doğrultuda. Bakalım olacak mı? Umarım olmaz. Yani öyle düşünüyorum. Ben Sergen Yalçın'la Edin Terzic arasında gidip gelecek bir Beşiktaş düşünüyorum. Ama biliyorsunuz teklifler yapılıyor. Sonuçlar alınamayınca başka isimlere kaymalar söz konusu olabiliyor. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beşiktaş gündemini sizlere anlatmaya çalıştım. Hoşça kalın.